Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif Sinem'e kırtasiye malzemelerinin fiyat araştırmasını yaparken okullara açılmaya yakın biz malzeme alacağız. Okul malzemelerini. Sadece bunu aldık. Peluş kalemlik aldık Elif Sinem'e.
Çok güzel.
Ve Elif Sinem çok heveslendi.
Çok güzel.
Dedi ki anne dedi geçen yıldan kalan kırtasiye malzemelerimize bir bakalım dedi.
Anne.
Şimdi bu kutunun içinde Elif Sinem'e geçen yıldan kalan kırtasiye malzemelerimiz var. Bize Sinoş ve Bebiş eşlik edecek. Bakar mısın şu nasıl meraklı bakıyor.
Anne.
Sen ne yapacaksın acaba kırtasiye malzemelerini?
Anne çok yumuşak bellisi mi?
Arkadaşlar bunu çok beğendik. Alışveriş videolarımızı da yükleyeceğiz. Oradan görebilirsiniz. Bir sürü okul malzemeleri vardı. Biz bunu çok beğendik. Böyle kulaklı kulak. Bak bebiş senin gibi kulakları var, görüyor musun? Şimdi Elif Sinem bunun içine en sevdiği kalemleri koymak istiyor.
İçini umursam.
Geçen yıldan kalan kırtasiye malzemelerini bunun içine koymuştum.
Dur anne. Açıyorum. Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım.
Evet, geçen yıldan kalan.
Hiç göstermemiş.
Elif Sinem hem de burada bakalım da buna göre alalım sana malzeme. İki tane pastel boya çıktı Elif.
Şu.
Bakalım mı? Bir tane aç bakalım ne alemdeler. Aa Elif Sinem.
Bu anaokulundayken ama.
Bu anaokulundan kalma mı?
Evet.
Harika.
Şimdi bu da biraz kırılmış olabilir.
Tamam. Bir de şunun içine bak bakalım.
Çünkü yanlışlıkla kırıyorum. Yeni pastel boya alınacak ama.
Bakayım. Bu biraz daha iyi sanki. Bunun tutma aparatı da var arkadaşlar. Elif Sinem boyama resim yaparken bu hale getirmiş. Alsak mı almasak mı yenisini, ne dersiniz?
Allah Allah Allah.
Anneciğim ya. Bu zamlardan sonra bunlarla idare etsen olmaz mı?
<laughs> Ne ya?
Tamam o zaman bütçemize göre sana belki alırız belki almayız. Pastel boyamız iki paket var arkadaşlar. Alıp almamakta kararsız. Bu bir.
Siz yorumlara yazın.
Aa içinden ne çıktı?
Kurumuş hamur.
Kurumuş hamur çıktı.
Anaokul.
Şuna bak, benek benek olmuş. Üstünde çiçekler oluşmuş Elif.
Anaokulunda yapmıştım. Ya da birinci sınıfta.
Aa şuna bakın. Bunu çöpe atıyoruz.
Evet.
Bir tane de boş kutu çıktı. Bunu sulu boyayı da kullanır diye ben bunu atmamıştım.
Bakın şöyle kalem.
Evet, şu kalemlikleri önce bir gösterelim Elif Sinem. Arkadaşlar Elif Sinem'in babası bunları dikti getirdi iş yerinden. Oradaki terziye yaptırmış. Görüyor musunuz şunu? Işıl ışıl.
Görüyorum.
Bir de bunun sarısı var bakın. Bu gümüş rengi.
Bir de bunu,
Squishy kalemlikler. Kalem başlıkları.
bunu alıyorum.
Bir de böyle altın sarısı var arkadaşlar. Şuna bakın, ışıl ışıl. Şimdi bunların içine tek tek bakacağız. Ben hepsini böyle böyle ayrı ayrı koymuştum.
Bakın bu.
Bakalım. Bir de böyle geçen yıldan kalan unicornlu kalemli, bu ne kadar kirlenmiş. Elif Sinem bu böyle. Bunu bir yıkayalım, içini boşaltalım. Bunu kullanırsın bu sene.
Bu da bu da anaokulundan kalma, o yüzden yırtılmış falan.
Bu taptaze duruyor. Burası yırtılmış. Bunun kaplaması yırtılmış. Kendisi sağlam oysa ki. Bakın iki gözlü kalemlik sapasağlam. Böyle Elsa var diye, prenses var diye bunu aldı.
Ben anne anne ben ben teklileri seviyorum.
İçlerine bakacağız.
İkili kalemliğim oluyor ya. Tek olunca sıkıcı oluyor.
Tamam, bu tek. Şunlar da tek.
Şu da tek.
Evet. Elif Sinem yeni kalemliği. Bunlar eskiler. Bu da yeni kalemli.
Bu da var.
Şimdi bunun içine yeni kalemlerden.
Anne bu da var.
Bu da arkadaşlar bunun özelliği ne biliyor musunuz? Bu deftere takılıyor böyle.
Deftere takılı, içine sadece iki adet kalem ve bir silgi koyabiliyorsunuz. Çok güzel. Ben bunu çok beğenerek aldım. Rengi de çok tatlı.
Anne ben bunu okula götürmek istiyorum.
Bunlar da Elif Sinem'in geçen yıldan birazcık yıpranmış, eskimiş. Böyle gösterelim şöyle.
Anne dikiş.
Squishy kalemlikleri.
Anne dikiş makinemin şeyi bu.
Evet, oyuncak dikiş makinesinin mezrosu burada ne arıyor Elif?
Bilmiyorum.
Metre niyetine kullanırız.
Anne bak.
Evet, sulu boya kutusu da var. Bak bunu almamıza gerek kalmadı Elif. Sulu boya var mı içinde?
Anne bak. Anne yok.
Sulu boya kutusu.
Anne bak. Şöyle arkası.
Evet, abaküs. Artık ona da gerek kalmadı. Sen ikinci sınıfa başladın. Ona ihtiyacı olan bir çocuğa verelim anneciğim.
Anne bak burada benim.
Bu abaküsümüz. Elif Sinem bunu pek kullanmadı.
Anne.
Parmak işlemi yaptılar.
Burada benim şeyim.
Bu kalem kutusu. Bu da şeffaf bir kalem kutusuydu. İçine dört tane el salı. Bak bunu pastel boyaları buna takviye edebiliriz Elif Sinem. Pastel boya almıyoruz Elif Sinem.
Anne. Anne neydi ben bunu okuldayken takıyordum şöyle.
Evet, Elif Sinem'in şeyi, rozeti çiçek şeklinde. Onu çok beğenerek aldı. Bir de arkadaşlar bu çıktı içinden. Kalemliği kırılmıştı, böyle bantla sardık. Bunun içinde şey var. Şey, çubuklarla fasulyeler var.
Sayı boncukları falan.
Fasulyeler var. Bunlar da, bunlara da ihtiyacın kalmadı Elif Sinem.
Sayı boncukları onlar.
Bunlar abaküs ve bunlar birinci sınıfa.
Bunlar lazım ama.
Onlar lazım, çantamıza koyuyoruz. Bir de dosya var içinde. Bir tane de kalem var. Elif Sinem. Bak, kalem buldum içinde bir tane.
Anne benim şöyle şeyim vardı ya.
Cetvel buldun, evet. Aa, iki tane kalem.
Ama gel.
Bak taptaze kalem bulduk arkadaşlar.
Dur anne bir tane benim.
Bak böyle rengarenk ataçları da varmış. Bundan almamıza da gerek yok Elif Sinem.
Dur anne geliyorum.
Atacın var. Bir de şunların içini dökelim. Bakalım neler çıkacak. Tek tek açalım arkadaşlar. Arkadaşlar unicorn kalemliğimizin içinden harika keçeli kalemler çıktı. Bakar mısınız Elif Sinem bunları geçen yıl almıştı. Hatırladın mı Elif? Böyle oje şeklinde, bunların hepsi keçeli kalem arkadaşlar.
Hatırladım. Anne şunlar bak sürpriz.
Böyle logo şeklinde.
Sürprizler getirdim.
Evet, onlar da geçen yıldan. Şunu yeni aldık sadece. Şu pembe pembeyi yeni aldık, pembe kalem açıdan.
Silgisi de var.
Böyle arkadaşlar Elif Sinem'e Lego şeklinde görüyor musunuz?
Silgisini de getiriyorum.
Bakın rengarenk böyle Lego şeklinde keçeli kalemler var içinde. Bunun içinde de kalem tıraşlar var. Bakar mısınız? üç tane kalem tıraş var içinde. Bunun içinden bunlar çıktı. Şu ojeleri göstereyim size. Bir dakika. Oje şeklinde kalem. Oje şeklinde keçeli kalemler çıktı.
Anne. Anne bak bunları almış.
Bunları geri koyalım bunun içine.
Anne bak.
Evet, bunu kombin yapmıştık arkadaşlar. Pembe ruj şeklinde silgi.
Bir tane de bir tane de ablam.
Böyle pembe kalem. Pem...
Anne bunu ben biz almamıştık. Ablam hediye etmiş.
Evet, hepsini kombin yaptı Elif Sinem. Pembe kombin. Şu kalem, şey, kalem kutusunu açalım. Arkadaşlar bunun içinden Elif Sinem'in silgileri çıktı. Şuna bakın, bir sürü silgi var bunun içinde. Çeşit çeşit el salı, annalı, kirpi şeklinde.
Dökelim mi?
Hayır, dökmeyeceğiz Elif.
Anne popişim.
Bunun içinden bir sürü silgi ve kalem başlıkları çıktı.
Anne bir tane kalem versene.
Elif.
Bakın kalem başlıklarına Pikachu şeklinde.
Anne bak.
Evet, Popit şeklinde kalem başlığı çıktı içinden. Böyle kalem bak bak şuna bak, unicornlu kalem başlığı bir sürü var bunun içinde. Evet, diğer kaleme bakalım, kalem kutusuna. Bu kalem kutusunun içinden de aynen
Anne ben bu kutuyu çekeyim artık.
keçeli kalemler çıktı arkadaşlar. Boya kalemleri, keçeliler çıktı.
Anne koyacağımızı artık koyalım mı?
Şunun içinden ne çıkacak bakalım.
Bunun içinden
Ah, Elif Sinem'in boya kalemleri çıktı bundan. Kullanmadığı boya kalemleri ve jumbo kalemler çıktı.
cumba kalemler mi?
Şunu açalım.
Anne dur ben şey var mı?
Elif şunu açar mısın?
Ha, dur açayım ben.
Aç bakalım. Bunun içinden de ne çıktı? Tahta kalemleri.
Anne. Annemin yaptığı şey.
Yine keçeli kalem ve bu kale ha kitap ayracı. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Bak, Elif Sinem yazdım.
Gör. Ya.
Evet Elif Sinem, şimdi yeni kalem kutuna hangilerini koyuyorsun? Seç bakalım.
Ben şu ikisini
Önce pembe kombini koyalım içine. Pembe kombin.
pembe.
Nerede? Pembe kombini yeni kalem kutumuzun içine koyuyoruz.
Bunun burada.
Koy bakalım anneciğim. Silgi, kalem, kalem tıraş, bir tane jumbo pembe kalem.
Bir tane de bir tane yapıştırı.
Bir tane yapıştırıcı, bir tane de şey koyalım. Şuradan bir tane şey seçsene.
Dur anne. Şurada kalem vardı.
Kalem başlığı seçsene şurada, ne güzel çeşit çeşit. Bunu dökeceğim bir dakika. Evet döktüm, içinden bak.
Anne.
Pikachu'lu çıktı. O geçen yıldan kalan silgiler çıktı.
Anne.
Patates şeklinde. Bunlar kalem başlıkları Elif Sinem böyle. Başka ne var? Şu şu var.
Yırtılmış silgiler.
Aa, avokado. Bak bunu da koy onun içine.
Anne yırtılmış silgileri.
Evet, eski silgiler ve şey çıktı. Kalem başlıklar çıktı. Bak gökkuşağı şeklinde.
Anne ben şu şu nerede? Bunu alacağım.
Bunun içinde de keçeli kalem koyacak mısın? Şunu koy içine. Pembe kombine dahil edelim bunu da.
Anne. Anne bu silgiydi ya.
Bakalım. Evet bu da silgi arkadaşlar.
Alıyorum.
Oyuncaklı silgi bunlar. Altı oyuncak, üstü silgi böyle.
Anne bunu koymasak mı yazmıyor bu.
Yazmıyor mu? İyi tamam, onu bırakalım o zaman. Şunu koymak ister misin? Pembe kombin.
Koymak ister. Arkadaşlar bunun şöyle bir özelliği var.
Yumurtlayan silgi arkadaşlar bu. Değil mi Elif?
Evet. Bunu alayım.
Böyle yumurtlayan silgi Elif Sinem'in ama içine ruj şeklinde olanı koyduk. Şöyle Legolu keçeli kalemlerden koymak ister misin? Bak hangi renkler varmış.
Bakayım.
Kahverengi. Oje şeklinde keçeli kalem.
Arkadaşlar bunlar birbirine birleşiyor değil mi anne?
Neyse bunları ayrı böylece kullanabilirsin boyama.
Anne dur şunu almak istiyorum ben. Şu ojelerden.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elif Sinem'in geçen yıldan kalan bütün kırtasiye malzemelerini döktük. Şimdi bunları tekrar kutumuza yerleştireceğiz. Bebiş oradan meraklı meraklı bakıyor. Sinoş da buradan bakıyor.
Bak şuraya bakıyor.
Keşke bunlar da okula gitseydi de bunların da böyle malzemeleri olsaydı değil mi? Elif Sinem silgilerimizi falan hepsini geri toplayalım.
Anne bak.
Elif Sinem kalemliğine favori kalem silgilerini hepsini koydu. Hazır. Daha kırtasiye alışverişine gideceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi buradaki eksiklerimize bakalım diye biz bunu döktük. Kırtasiye alışverişinde sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bakalım.